Mevsim kış, soğuk algınlıkları malum çok yaygın. Bağışıklığımızı güçlendirmek için başka neler yapmalıyız? Evet, iyi uyumalıyız ama başka?
Daha çok ben hücrelerimin savaşmasını istiyorum. Daha atik olmalarını istiyorum bağışıklık hücrelerimin. Daha çok antikor üretmelerini istiyorum. Çünkü o zaman protein. Çünkü antikor dediğimiz maddelerin hepsi birer peptittir, bir protein parçacığıdır ve onun için benim ağız yoluyla mutlaka daha fazla protein kazanmam lazım. Nedir protein? Bir numaralı protein yumurtadır.
Hı hı.
Bunu etler gelir. Yani mümkün olduğu kadar balık, tavuk, hindi veyahut da kırmızı et belli bir denge içinde tüketirsiniz. Bitkisel proteinlerde de bu başarı vardır. Biraz daha azdır. Onun için bakliyat ön plandadır. Kuru yemişler ön plandadır. Dolayısıyla bağışıklık deyince birinci planda protein. İkincisi, biraz önce kanser bahsinde anlattığım fenolik bileşikler, polifenoller de bizim hücrelerimiz için birer hızlandırma motoru gibi çalışıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ne kadar çok polifenol zengini gıda tüketebilsek, renkli sebzeler, taze sebzeler, renkli taze meyveler hem çok miktarda C vitamini ki önemli bir bağışıklık güçlendirici olduğunu artık hiç tartışmıyoruz. Hem de daha çok polifenol kazanırız. Bunun dışında eğer proteini, yağı ve polifenol gücü dengeli bir gıdayı aynı anda alırsak ki işte o annenizin meşhur tavuk suyu çorbasıdır.
Kemik suyu.
Kemik suyudur.
Evet.
O çorbaların içerisine ne koyar anneniz? Sarımsak koyar, soğan koyar, maydanoz koyar, havuç koyar. Yani onun adı benim tabirimle bir bağışıklık çorbasıdır.
Hı hı.
O da yani kaliteli yağıyla, kaliteli proteiniyle, kaliteli sebzeleriyle size bir bağışıklık güçlendirici olarak hizmet edebilir.
Kemik suyu takviyesi güvenli mi?
Hayır, ben kemik suyu meselesinde çok, çok fazla böyle hızlı karar verici değilim. Nedeni şu, belki izleyenlerin hoşuna gitmeyecek ama bu bilgiyi paylaşmak istemiyordum. Biraz sanki zamanı geldi, çok saklamamak lazım. Muazzam bir kemik suyu ticareti var.
Hı hı.
Bu kemik sularının nerede nasıl yapıldığı da çok fazla belli değil. Kemik tozları bir ara kalsiyum zengini olarak bone meal falan diye, kemik yemeği falan diye pazarlanıyordu.
Hı hı.
Onların da yasaklanmasının sebebi kemik suyundaki problemle aynı. Bir hayvan eğer vücuduna bir ağır metal girmişse o ağır metali yağ dokusunda ve kemik dokusunda biriktirir. Çok kullandığı proteinde ve karbonhidrat bölümünde biriktirmez. Yani karaciğerde glikojen deposu vardır, karbonhidrat birikir ama karaciğerde glikojen deposu dışında siz özel eğer bir yanlış yapmadıysanız hiçbir zaman çok kullandığınız bu önemli organda civa, bu önemli organda kadmiyum, arsenik, kurşun, alüminyum biriktirmezsiniz.
Evet.
Bu tip metalleri nasıl sizin evinize Lazım olur diye aldığınız bir gaz yağını, bir benzin bidonunu nereye koyarsınız? Mutfağınıza koymazsınız.
Tabii.
Yatak odanıza koymazsınız. Nereye koyarsınız? Kilerinize.
Evet.
En az kullanacağınız, en az zararlı halinin minimize edeceği yere. Hayvanların da bu tip yer zehirleri, ağır metalleri depoladığı yer yağ dokusudur.
Hı hı.
Kemik dokusudur. Siz kemiği kemik iliği olarak kaynattığınız zaman hem ilikteki yağın içindeki ağır metali hem de kemiğin içindeki ağır metali o suyun içine geçme şansı verirsiniz. Ha ben hayvanımdan eminim arkadaş. Benim bahçemde otluyor. Dışarıda ne yediğinden ne içtiğinden benim haberim var.
Hı hı.
Ben bu hayvana hiçbir şekilde bir yanlış gıda yedirmedim. Organik besliyorum. Çok ciddi tavsiye ederim. Ama ve lakin nerede beslendiğini bilmediğiniz hayvanların, nerede satıldığını, saklandığını bilmediğiniz karkas etlerinden yapılmış kemik sularını, birilerinin nasıl kaynattığını bilmeden paketlenmiş yutuyorsanız, ben Osman Hoca olarak üreticileri kusura bakmasın, yemeyin, içmeyin kardeşim derim.
Evet.
Doğrusu da budur.